Merhabalar. Sultanahmet Meydanı'nı düşününce gözünüzün önüne hemen Ayasofya, Sultanahmet Camii gelir, değil mi?
Evet, o devasa yapılar.
İşte tam onların yanında belki biraz daha sessiz ama e, çok sağlam duran bir yapı var. İbrahim Paşa Sarayı.
Hmm.
Bugün elimizdeki İbrahim Paşa Sarayı metnini kullanarak işte bu hani tanıdık ama hikayesini pek de bilmediğimiz yapının içine, duvarlarının ardına bakacağız beraber.
Çok ilginç bir konu seçimi çünkü dediğin gibi o görkemli komşularının yanında hep biraz şey kalıyor, ikinci planda gibi.
Evet, acaba neden? Yani bu taş duvarlar bize neler anlatıyor? Sadece bir saray mıydı burası yoksa em, daha fazlası mı?
Kesinlikle daha fazlası. Şöyle düşünelim, on altıncı yüzyıl başları, Kanuni Sultan Süleyman dönemi.
Evet.
Padişahın en güvendiği isim sadrazamı, yani imparatorluğun iki numarası, aynı zamanda kız kardeşiyle evli olduğu için damadı, Pargalı İbrahim Paşa.
Vay be, müthiş bir konum.
İşte bu saray onun için yapılmış. Kaynak metnimiz de özellikle belirtiyor, bu saray o zamanın en e, görkemli sivil yapılarından biri. Hatta Topkapı Sarayı'nı saymazsak en büyük saray.
En büyük saray. Ama yine de dediğin gibi sanki hep Ayasofya ve Sultanahmet'in gölgesinde. Neden acaba bu kadar büyük, bu kadar önemli bir yapı daha az biliniyor?
E tabii yani Ayasofya ve Sultanahmet gibi hem tarihi hem de dini anlamı çok büyük yapılar ister istemez daha çok dikkat çekiyor.
Doğru.
Ama İbrahim Paşa Sarayı'nın asıl olayı bence metrekaresinden ziyade temsil ettiği güç. Yani metnimize göre İbrahim Paşa'nın gücünün zirvesinde olduğu zamanlarda burası resmen ikinci bir başkent gibi işlemiş.
Nasıl yani, ikinci bir yönetim merkezi mi?
Aynen öyle. Önemli kararlar alınıyor, büyük elçiler burada ağırlanıyor. Yani paşanın kişisel iktidarının şey, fiziksel mekanı olmuş adeta.
Bu çok çarpıcı. Yani sadece evi değil, aynı zamanda güç merkezi. Zaten Pargalı İbrahim Paşa'nın kendisi de yani Parga'dan gelip kölelikten sadrazamlığa hatta padişah damatlığına yükselmesi inanılmaz bir hikaye gerçekten.
Kesinlikle. Saray da sanki tam bu yükselişin bir sembolü gibi. Hem kişisel zenginliğini, zevkini gösteriyor, hem de politik gücünü. Kaynak metin de bunu destekliyor. Burada yaşadığını, sanata destek verdiğini, devlet işlerini yürüttüğünü anlatıyor.
Hmm.
Fakat işte bu kadar büyük bir güç tehlikeyi de yanında getiriyor. Paşanın nüfuzu o kadar artıyor ki metnin de işaret ettiği gibi sanki padişahın otoritesine bir tehdit oluşturmaya başladığı düşünülüyor.
Ah, yani Kanuni rahatsız olmaya başlıyor bu durumdan.
Evet, ciddi şekilde endişeleniyor. Güç paylaşılmaz derler ya, o hesap.
Ve bu endişe o malum trajik sona götürüyor sanırım.
Metin diyor ki, sarayın duvarları sadece taştan değil, ihanet ve ihtişamın karışımından örülmüş. Bu ifade bile tüyler ürpertici.
Gerçekten öyle.
Peki İbrahim Paşa'nın sonu da bu sarayda mı geldi? Yani o ihanet burada mı yaşandı?
Hayır, yani genel olarak kabul edilen ve kaynağımızda da ima edilen bilgiye göre İbrahim Paşa'nın sonu Topkapı Sarayı'nda geliyor. Padişahla bir iftar yemeği sonrası yine Topkapı'da gizli bir emirle boğduruluyor.
Anladım, Topkapı'da yani.
Evet, ama sarayı onunla o kadar özdeşleşmiş ki, yani Pargalı'nın sarayı denince akla burası geliyor. Bu trajik son sanki sarayın atmosferine de sinmiş gibi. Bir zamanlar gücün, ihtişamın zirvesi olan yer, sahibinin gözden düşüşünün ve acı sonunun da bir anıtına dönüşüyor bir nevi.
Tarihin ironisi dedikleri bu olsa gerek. Peki bunca şey yaşanmış, o duvarlar nelere tanık olmuş? Bugün ne durumda bu yapı? O büyük gücün, hırsın, trajedinin yaşandığı yerde şimdi ne var?
Bugün İbrahim Paşa Sarayı, Türk ve İslam Eserleri Müzesi olarak hizmet veriyor ve gerçekten çok değerli bir koleksiyona ev sahipliği yapıyor.
Müze olmuş yani.
Evet, içeride muazzam el yazmaları, halılar, ahşap eserler, maden sanatı, seramikler, yani İslam medeniyetinin ve Osmanlı sanatının en nadide örneklerini görebilirsiniz.
Hı hı.
Yani bir yandan o sanatın, estetiğin zenginliğini sunuyor, diğer yandan da evet o taş duvarlar sanki bir zamanlar koridorlarında yankılanan o iktidar oyunlarını, o yükselişi ve düşüşü fısıldıyor gibi hala.
Özetlemek gerekirse İbrahim Paşa Sarayı sadece etkileyici bir mimari eser değil. Aynı zamanda Osmanlı tarihinde gücün, sanatın, kişisel hırsın ve trajedinin kesiştiği çok katmanlı, çok önemli bir nokta.
Kesinlikle.
Bir zamanlar koca bir imparatorluğun kaderini etkileyen kararların alındığı ama aynı zamanda sahibinin de sonunu hazırlayan bir mekan. Bugün ise bir müze olarak geçmişin hem sanatını hem de o karmaşık hikayelerini bir arada tutuyor.
Çok güzel özetledin.
Bir dahaki sefere Sultanahmet Meydanı'ndan geçerken, Ayasofya ve Sultanahmet'e baktıktan sonra gözleriniz belki bu yapıya biraz daha farklı takılır. Duvarlarının ardındaki o fırtınalı geçmişi düşünürsünüz belki.
Umarım öyle olur.
Peki son bir düşünce. Sence çevremizde tıpkı İbrahim Paşa Sarayı gibi böyle sessizce duran ama içinde kim bilir ne fırtınalar kopmuş, ne güç mücadeleleri yaşanmış, başta hangi yapılar keşfedilmeyi bekliyor olabilir?